Azerbaycan biz Kıbrıs'ta dışarı çıkıyoruz, Yunanistan'a dikkat et. Tamam kardeşim. Kuzenine gidelim mi Kıbrıs? Olur baba. Hoş geldiniz Türkiye amca. Hoş bulduk amcam. O ses ne? Hayır kaçmış. Ne oldu Azerbaycan? Kardeşim Yunanistan kaçmış. Hemen buraya gel. Ne oldu amca? Hiç. Hoş geldin Azerbaycan amca. Çocuklar saklanın. Kıbrıs gel. Ne oldu lan? Hey hala abone olmadın mı? Baba Osmanlı dedeye gidelim. Merhaba torunum. Merhaba dede. Biraz zaman sonra. Abone ol torunum, like da at, bekle. Biraz short bakın bari ya. Ayağını.
Çocuklar bugün sınav olacağız.
Ne sınavı?
Hocam Allah'tan başka kimsenin sınavına girmem ben.
Alın çocuklar, sınav süreniz başladı.
Bu ne böyle köpeğin önüne ekmek atar gibi kitap atıyor.
Bilmediğim yerden geldi ya.
Oğlum burada iki artı iki diyor lan, kaç ediyor?
Oğlum cidden orada mı tıkandın gerizekalı? Cevap beş.
Çok doğru. beş yazdım. Oğlum Amerika'nın başkenti diyor.
Türkiye.
Ankara mıydı lan?
Ankara'sı lan Türkiye.
Dünyada kaç tane ülke var? otuz bir.
otuz bir lan Türkiye.
Ananın.
Eu vou chorar uma não vou contar sombra, eu vou viver a minha vida da som e na fonte dos trucasa te dá
Türk'üm demeden Türk olduğunu kanıtla. Tamam saniye.
Пусть все будет, как решит монолог твоей души.
Nasılsın Azerbaycan? Bugünlerde hiç konuşmuyorsun. İyiyim dostum. Sadece meşgulum da. Tamam.